كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
İnşallah kulağınıza küpe olacak bir derse başlayacağız. İmam-ı Azam Hazretleri'nin bir talebesine yaptığı vasiyetlerden bazıları şöyledir arkadaşlar. Allah için iyi dinleyin. Konuşurken yüksek sesle konuşma. Hiçbir işinde acele etme. Teenni ile hareket et. Acele şeytandandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte buyuruyor. Teenni ile, teenni demek arkadaşlar şudur. Acele etmemek. Yavaş, sakin olmak. Teenni ile <coughs> isabet eder. Acele eden hata eder. Teenni eden isabet eder. Acele eden hata eder. Şu konuşurken yüksek sesle konuşma muhabbeti arkadaşlar. Şimdi normal bir konuşma şeklinden bahsediyorum. Ben burada sohbette Allah için bağırıyorum. Sesimi yükseltiyorum Allah için. Ben bunun haricinde burada bağırarak konuştuğumu gören var mı arkadaşlar? Şunun dışında. Yok, konuşmam. Gerek yok. Sağ olsun bizim birkaç tane arkadaş var. Allah razı olsun. Hücum borusu gibi kapıda tattiri tat tat yapıyor. <laughs> Arkadaşlar bağırma da. Yok arkadaş yani. Şimdi bak sesin yüksek olabilir. Ama biraz kısmak lazım. Gerek yok böyle şeyler. Ondan sonra ne dedik? Her işinde, hiçbir işinde acele etme. Her işinde sakin ol. Arkadaşlar ne geliyor senin insanın başına? Aceleden geliyor. Şahsım adına bir kere böyle bir acele iş ettim. Başıma gelmeyen iş kalmadı. Aceleye hiç gerek yok. Yani çok da yavaş olmayacağız. Çok da relax olmanın alemi yok. Ama işin mevzusu şu. Sakin. Çünkü acele eden şeytanla beraber hareket eder. Şeytan acele edenle beraberdir. Ne diyor? <coughs> Acele şeytandandır. Acele şeytandandır. Maalesef çoğumuzda bu sıkıntılar var. Sakin olmamak, acele etmek, velvele vermek, ortalığı karıştırmak, çabuk hadi hadi. Ya arkadaş sakin lan. Ha, birine söz verirsin. Orada, o anda orada olman lazımdır. Bununla alakalı acele edersin. Ama kendini perişan edip orada olacağım bilmem ne ortalığı yıkmanın alemi yok. Bunu söyleyelim. Evet, ondan sonra ne diyor İmam-ı Azam? Susmayı adet edin. Arkadaşlar çok sıkıntı. Bak hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurur? Susmak hikmettir. Fakat susan azdır. Evet. Erkeklerin günde kaç bin kelimeydi? 6.000 mi? 7.000 mi? Öyle bir şeydi. Oğlum biliyorsun, söylesenize. <laughs> Allah Allah. Ya bunlar sanki hiç konuşmuyor. Vallahi billahi. Tamam ama bir şey yapmayacağım. İsminizi vermeyeceğim hadi. Erkeklerde 6.000 olması lazım. Kadınlarda kaçtı? 50.000 miydi?
18 bin. Her ne? Kadınlara o sayı yok. O sayı formalite. Kimi kadın var 1 milyonu aşmış yani, anladın mı? YouTube plaket veriyor 1 milyon plaket. <laughs> Bunlara da çene <laughs> neyse. Neyse oralara çok girmeyeyim. Konuşuyorlar kardeşim, kendileri de söylüyorlar yani. Evet, kadın milleti konuşuyor. Hiçbir şey olmasa duvara konuşur yani. Çünkü konuşması lazım. Niye? Kotayı doldurması lazım. Boşa gitmesin harfler, kelimeler. <laughs> Niye? Günde 13 bin hakkımız var. Tövbe estağfurullah. Lafa bak. Diyor efendim bilim adamları diyor 13 bin tane kelime konuşacağız. Ben diyor 13 bini bitirmem lazım. Ne, arabanın benzinini mi bitiriyorsun? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah, hiç gerek yok. Susmayı adet edin. Arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam genellikle susardı. Konuşması gerektiği zamanlarda konuşurdu. Az, öz konuşurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kelime konuştuğu zaman zaten onun bir kelimesi 1000 tane kelimeye bedelli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından çıkan bir kelimeden 1000 cilt kitap yazılır. Bunu unutmayın. Evet, ondan sonra her ayda birkaç gün oruç tut. Bak ne dedik? İmam-ı Azam'ın talebesine yaptığı vasiyetler. Kulağınıza küpe yapın bu dersi. Arkadaşlar yüksek sesle konuşma, acele etme, az konuş ve her ayda birkaç gün oruç tut. Bakın hadis. Her ay 3 gün oruç tutan yılın tamamını oruçlu geçirmiş gibidir. Bakın geçen hafta sohbette bas bas bağırdık arkadaşlar. Ne dedik? Pazartesi, salı, çarşamba oruç var dedik. 2 gün geçti. El kaldırın kim şey yaptı demeyeceğim. Mübarek el kaldırma. <laughs> Demeyeceğim. Niye? Ben bas bas bağırdım kardeşim. Tutacaksınız. Niye? Keyfimden değil. Al kardeşim hadis ya. Ama her ay 3 gün. Bu her aydan maksat şudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 13, 14, 15 oruçlarından bahsediyor. Her ay. Her ay. Şimdi ne olur? Kurban bayramına denk gelir, tutamazsın. Ramazan bayramının birinci gününe denk gelir, tutamazsın. Ne olur? Sonraki günlerde devam edersin. Ya da pazartesi, perşembe tutarsın. Ama her ay en az 3 günde olsa oruç tutmak lazım. Bak Recep ayının 13, 14, 15 orucu. 13, 14 tutamayan arkadaşlar. 15, 16, 17 tut. Evet, bu fırsat kaçmaz. Ya arkadaş ya sabah 6.30'a kadar yemek yiyeceksin ya. İstanbul'dakiler için diyorum ya. Ya sabah 6.30 be kardeşim ya. Akşamda <laughs> 7'ye çeyrek kala. Ya kışın zaten susamıyoruz bile.
İnsanın aklına su da gelmiyor. Ya ben bir ara suyun tadını unuttum bir kışım. Şaka yapmıyorum ha. Çok ciddiyim bak. İyi bir şey aslında su içmek. Sünnettir. Ama ben maalesef kışın su aklıma gelmez. Bir gün dedim ki ya dedim su diye bir şey vardı. Vallahi şaka yapmıyorum ya. Dedim suyun tadı nasıldı ya? Bunu makara olsun diye söylemiyorum şu anda ha. Ciddi diyorum. Bir gün dedim ki ya dedim suyun dedim tadı nasıldı ya? Vallahi diyorum şaka yapmıyorum ya. Dedim bir su içeyim. Hani ayıp olmasın diye küsmesin dedim su bize yani. Su içtim. Ama yanlış bir şey yaptım. Niye? Su bol bol içmek lazım. Ama kışın susamıyor insan. Onu demeye çalışıyorum. Rahat tutarsın. Bak arkadaş çarşamba, perşembe, cuma mutlaka oruç tutun. 3 gün. Bu fırsat kaçmaz. Bütün senenin tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevap istiyorsan her ay 3 gün oruç tutacaksın. Müslümansan yapacaksın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadar hadis, bu kadar fazilet söylüyor. Niye? Cennete girelim diye. El alemin gavuru bizi cehenneme sokmak için elinden gelen her şey yapıyor. Alemlerin efendisi Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem biz günahkar ümmeti için, biz bozuk adamlar için kendini perişan ediyor ya. Allah Celle Celle ayet indir ya. Az daha kendini helak edeceksin diyor. Kendini perişan ettin diyor ya. Kimin için arkadaşlar? Biz bozuk adamlar için. Günahlara dalmış adamlar için. Günler çabuk geçer arkadaşlar. Kıyamet alametidir. Seneler ay gibi. Aylar hafta gibi. Haftalar gün gibi. Günler saat gibi. Saatler dakika. <coughs> Ya geçen cumaya 3 gün oruç var dedik. Bak ikisi gitti. Ya dün gibi hatırlıyorum arkadaş. Geçen sene Ramazan bitti. Ya dedim önümüzdeki sene Ramazan'a da dedim bir sene var ya. Ah geldi Ramazan. Geliyor. Zaman geçiyor. He? Geçiyor arkadaşlar. Herkes çoluk çocuk gözümüzün önünde büyüyor. Farkında değiliz. Dünya değişiyor. Yaşlanıyoruz. Bak. Gandalf'a dönüştük anasını satayım. <laughs> Ya 2 sene önce simsiyahtık. Bak geçiyor arkadaş. Ölüm geliyor. Ya gülün gülün. Ben ölünce gülüyorsunuz değil mi? <laughs> Ulan var ya. Öleceğim diyorum gülüyorsunuz sen. Ne mübarek adamsınız ya. Neyse. Gülün bakalım. Arkamdan da okursunuz herhalde yani bu kadar güldüğünüze göre. Evet arkadaşlar. Ölüm gelecek. Ölüm haktır ama ölüme hazırlanmak daha haktır. Hak nedir? Hak olan şey doğru olan şeydir. Ölüme hazırlanmazsan, bu fırsatları kaçırırsan, arkadaşlar bir kimse Recep ayında bir kere Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad derse 50 senelik günah bağışlanıyor. Ya bunu da yapamıyorsan kardeşim kusura bakma da yani çık dışarıya. Yani çıkan yok değil mi? Tamam. Demek ki okumuşsunuz yani. <laughs> Okuyun mübarekler. Bak şimdi hemen okuyun. İçinizden bir besmele çekin okuyun da. Ne mübarek adamsınız. Siz de ekran başından okuyun mübarekler. Siz sadece yoksunuz oradan bir sürü adam bakıyor oradan bana. <laughs> Allah Allah. Okusunlar ya bir ihlas ya be kardeşim. 50 senelik günah ya. 50 sene. Dakikada 50 senelik günah işliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet.